Sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kripto ile ilgilenenlerin mutlaka ama mutlaka bir Excel'i vardır. Ne aldım, ne sattım, nereden aldım, nereye sattım, ne kadar kârdayım gibi. Şimdi biz de böyle bir Excel tutuyoruz. Kaldıraç grubu Kasım ayının bir Excel'i. Bakıyorsunuz burada bir bakış açısını aslında size göstermek istiyorum. Bu kırmızılar stop, sarılar da girişte stop. Yani işlemin artık yapıyı bozduğunu ve buradan devam etmenin bir anlamı olmadığını gösteriyor ve kapatmışız. Ayın başlangıcında öyle bir manipülasyon dolu bir aydı ki Kasım ayı. üç tane stopla başlamışız. Bakın bir iki Kasım'larda verilmiş. üç Kasım'da verilen işlemi girişte kapatmışız. Bakın zaten daha ilk dört günde bile bu noktada bakıyorum yüz on iki dolar eksideyiz. dört dolar daha iki yüz on beş dolar ilk dört işlemde eksideyiz. Suyu vermişiz dört Kasım'da. Sadece ilk hedef gelmiş kırk yedi. Bakıyorum hala totali de takip etmeye devam ediyorum. yüz altmış dört dolar. Sonra iki stop daha B N B ve E N A'da yüzde altmış dört ve yüzde seksen dörtlük zararlarla birlikte ben Kasım'ın aslında daha beşindeyken beş gün içerisinde üç yüz on iki dolar kaybetmişim. Her işlemi tabii yüz dolarla olduğunu varsayıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bizim hedef koyduğumuz noktalar yüzde yüz ile iki yüz arasında bir kara hedefliyor. Ama stop'un maksimum olabileceği noktalar seksen dört civarları. Ve bakın burada birkaç gün işlem alamadık manipülasyon dolu bir hafta olduğu için. sekiz Kasım'da aldığımız işlemde tüm hedefler geliyor ve iki yüz dolar cebimize koyuyoruz. Total görünüş ne oluyor? yüz on iki dolar zarardayız. Sonra bir, yine bir hedefin geldiği işlem. Sonra üç stop daha. Bakın daha ayın kaçı bugün? on iki Kasım. Ayın yarısına gelmeden iki yüz elli dolar eksideyiz. Ama burada büyük resime bakmamız gerekiyor bizim. Bakın sonrasında iki işlemde T P alıyoruz. Burada iki stop, bir giriş, bir normal stop, üç tane T P. Sonra bu noktada T P'lerimizin arttığını görüyoruz. Ve totalde baktığımızda bütün hepsini topladığımızda arkadaşlar sekiz yüz otuz altı dolarlık bir karla bu işlemlerden ayrılıyoruz. Neden? Bakın yirmi otuz kayıpların yanında yüz yetmiş, yüz on, yüz kayıp kazanç var. yüzün üzerinde olan kazançlar var ve dolayısıyla bu ayın totalini kurtarmış oluyor. Burada on altı T P, on altı stop olmasına rağmen en kötü ayımız bu aslında. sekiz yüz otuz altı dolarlık bir kar elde ettik. Tabi bu Eylül ayına geldiğimizde çok daha yüksek bir karlılığımız vardı. Ama burada önemli olan istikrarlı bir şekilde ve doğru R R ile işlem almaktır. Kendinize